Uykusunu alamamış bir Bünyamin var burada. Madrid için Londra şapkamızla hazırız. Evet, evden çıktım. Şimdi otobüs durağına doğru geçiyorum. İki otobüs transferiyle havalimanına geçeceğim. Buradan direkt taksiyle de geçebilirim ama otuz euro gibi bir ücret tutacak. otuz euro ile ben Madrid'de bir gün yaşarım yani. Gerek yok o yüzden. Şimdi şehir merkezine geldim. Buradan aktarma yapacağım. Daha sonrasında yarım saat içerisinde havalimanında olurum. Uçağım saat dokuzu yirmi beş geçe. Şu an saat altı kırk beş gibi bir şey. Yani hala vaktimiz var. Evet, şimdi havalimanına geldim. Ee, Terminal birdeyim. Ryanair firmasıyla uçacağım. Bu işte Avrupa'daki en ucuz uçuşları yapan firmalardan bir tanesi. Burada da garip bir şey var. Normalde işte Ryanair e, bileti çok ucuza satıyor ama daha sonrasında sizden bir sürü para istiyor. İşte koltuk seçimi için, ek bagaj için. Ben de bunların bir tane <laughs> açıklarını bildiğim için aslında şey yani hani e, first exit dedikleri öncelikli çıkış verilen bir koltuk var. Bunu yirmi euroya satıyorlar. Bedavaya aldım ben de. Hem de daha e, geniş bir bacak e, mesafesi var. Yani daha konforlu olması için. Ve havalimanı bu şekilde. Herkes sıra bekliyor. Bir de bu İrlanda'daki havalimanları ya da Avrupa'daki havalimanlarında Türkiye'deki gibi iki defa e, güvenlik kontrolü yok. Sadece bir kere oluyor. O da işte şey tarafında e, artık pasaportla işlem yaptıktan sonrasında bu şekilde. Normalde üst kata çıkmak için direkt bir tane kestirme yol vardı. Orası bayağı bir doluydu. Ondan dolayı bu şekilde. Biraz uzun yolu tercih ettik ama çok da bir şey yok yani. Sanki biraz kalabalık gibi. Şimdi benim Ryanair firmasının deskine gidip, masasına gidip orada işte biniş kartımı almam gerekiyor. Türk olmak böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Maalesef ki uğraştırıyorlar. Hani vizemi kontrol edip daha sonrasında biniş kartını verecekler. Zaten şanslıyım ki çok da sıra yok. Yani şurada. Evet. Buralara ne yaptıklarını çok bilmiyorum ama inşaat alanına sokmuşlar. Burada Avrupa'ya uçuyorsanız birazcık daha pahalı oluyor fiyatlar.
Türkiye, yani Avrupa dışı ülkelere uçtuğunuzda çok ucuz fiyatlara alabiliyorsunuz. Genelde ben viski falan götürüyorum Türkiye'ye gittiğimde. Yani birkaç defa götürdüm, hepsini de götürmedim. Eğer Avrupa içerisine uçuyorsanız zaten çok mantıklı değil duty free'den bir şeyler almak. Çünkü zaten aynı fiyata geliyor. O yüzden gerek yok yani. Ben direkt pas geçiyorum burayı. İleride marketten yiyecek bir şeyler alacağım. Henüz kahvaltı falan bir şey yapmadım. Meal deal tarzında böyle hani bir sandviç, içecek, yanına bir de küçük cips ya da çerez gibi şeyler oluyor. yedi sekiz euroya alabiliyorsunuz onlardan. Ben şöyle bir tane chicken stuffing alacağım. Şöyle bir tane cipsi. Ve bir de içecek bakmam gerekiyor. Onun için de burada istediklerinizin hepsinden alabiliyorsunuz.
on beş sent commission veriyorsun.
Normalde bu arkamda gördüğünüz restoranlarda oturup yemeğinizi burada yiyebilirsiniz. Vaktiniz varsa keyif edebilirsiniz. Genelde fiyatlar Dublin şehir merkeziyle aşağı yukarı aynı. Çok fazla bir farkı yok. Türkiye'deki gibi uçurum değil yani. Ondan dolayı tercih edebilirsiniz. Ee, şu an ben normal kapıya doğru gidiyorum çünkü çok bir vaktim kalmadı. O şekilde. Kahveyi tercih etmedim sabahleyin çünkü daha yeni uyandım ve asitli bir şey tüketmek istemiyorum. Portakal suyu güzel. Ryanair firmasını tercih ediyorsanız biraz havalimanı içerisinde yürüyüş yapmanız gerekiyor. Çünkü bu firma çok kurnaz, nasıl diyecek olursanız. Genelde bunlar böyle işte havalimanının en istenilmeyen, en kullanılmayan yerlerini tercih ediyorlar. Veya işte e, bir şehirdeki bir şehirdeki havalimanı varsa işte çok tercih edilmeyen havalimanını kullanmak istiyorlar. Onun da en tercih edilmeyen kapılarını kullanıyorlar. Yani bunun sebebi tamamen havalimanıyla aralarındaki ticari ilişkide daha fazla parayı ceplerinde tutmak. Durum öyle olunca da genelde her zaman bu aynı kapıdan yürütüyorlar ve bir on dakika kadar alıyor yani. Şu an zaten yürüyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Bileti yirmi euroya almıştım. on beş yirmi euroya bir şey almıştım. Ondan sonra koltuk seçimine para vermedim ama onu yirmi euroluk bir koltuğu bedavaya getirdim. Gayet güzel yani, on dakikada spor yapabiliriz şu anlık. Durumlar böyle.
Şurada hemen telefonumu biraz şarj etmem gerekiyor. Bu arada sandviçlerimi yiyeceğim. Şimdi uçağı almaya başladılar yavaş yavaş yolcuları. Ben de o tarafa doğru geçiyorum. Fırsat bu fırsat telefonumu biraz şarj ettim. Ve şu an böyleyiz. Evet, uçakta yerimizi aldık. Şu an sadece kalkışı bekliyoruz. Ee, burada da e-book reader'ım var. Bir kitap okuyucu. Simyacı diye bir kitap var. Zaten büyük ihtimal birçoğunuz okumuştur. Ee, bana daha nasip olmadı. Şu an e, bu yolculukta başlayacağım. Yolculuk boyunca da zaten hani akşamları edit yapmadığım sürelerde okumak, vakit geçirmek benim için güzel olacak. Ee, şu an oturduğum yeri size göstereyim. Normalde Ryanair burayı parayla satıyor. Diz boyu böyle. Ama bu birazcık daha böyle şey olan, hani burası birazcık daha large olan, arka taraflar biraz daha berbat. Ondan dolayı da yani bazen böyle üçkağıt yapmak gerekiyor. Yaklaşık yarım saat bekledikten sonra sonunda pasaport kuyruğundan çıkabildim. Şu an bir otobüs atlayıp daha sonrasında direkt e, kalacağım hostele doğru geçeceğim. Eşyaları bırakıp artık şehri yavaştan keşfetmeye başlayacağız. Şu anlık böyle. Havalimanında böyle su doldurulacak yerler var. Fakat ben su mataramı ya da su şişemi Dublin Havalimanı'nda unuttuğum için maalesef gitti güzelim şişemiz. Şu an artık sağdan soldan bir yerlerden su alacağız almak için. Şimdi Terminal birden Terminal ikiye doğru yürümem gerekiyor. Yaklaşık on dakika sürecekmiş. Oradan da işte bunların multikart dedikleri toplu taşıma kartı alıp metro ile kalacağım yere doğru geçeceğim şu an için. Aa, bakalım daha bir yer görmedik. Barcelona güzeldi. Ee, İrlanda'ya ilk geldiğim yıllarda geçmiştim. Eminim burası da güzel olacaktır. Ben şuradan banttan geçmek daha kolay olacak benim için. Şimdi metro kartı alacağım.
Ödemeyi yaptım ve şu an kart geldi. Bu kartı tekrardan şey yapabiliyorsunuz. Top up yapabiliyorsunuz. Yani para bittiğinde üstüne para ekleyebiliyorsunuz. Tek seferlik kart almaktansa bunun daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hem ilerleyen zamanlarda geldiğimde de kolayca işimi hallederim yani. Direkt dolu gibi bir şey oldu mu ya? Oh, şurası çok güzel duruyor. Şimdi otobüsten indim. Hostele doğru geçeceğim işte. Bir iki üç dakika yürümem gerekiyor. Ama şu arkamdaki manzara çok çok güzel duruyor. Sizlere göstermek istedim. Direkt Madrid beni direkt böyle karşıladı. Güzel bir manzarayla, güneşli bir havayla. Gerçekten Dublin'den sonra, hatta Dublin'deki son on beş günden sonra gerçekten buna ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Biraz da Madrid sokakları. Aslında şurada güzel bir yapı var. Yol boyunca böyle devam ediyor. Yani bu ana bir cadde. Ama güzel sokakları var ve mimarisi zaten ben Barcelona'ya gittiğimde de bayılmıştım. Burası da çok güzel duruyor sokakları, mimarileri. Maalesef ki bizim Türkiye'de şu an sanat ya da böyle mimari olarak üstüne bir şey katma dertleri yok. Sadece düz bina yapıp en ucuza <laughs> halletme derdindeler. Kaldığım hostel bu şekilde. sekiz yataklı. Benim kalacağım numara üç numara. Böyle. Şuraya eşyalarınızı koyabiliyorsunuz alta. Kilitli bir şekilde. Buradan da dışarı çıkıp balkonda etrafa bakabilirsiniz. Gayet güzel bir hava var şu an burada. Ben de bu havayı değerlendirip biraz e, yürüyüş yapacağım. Hem de bir şeyler yemem gerekiyor. Gün batımını izlemek için gerçekten güzel bir yer. Şu sağ ileride de canlı müzik var. Tüm millet oraya toplanmış durumda şu an.
Arkamdaki manzarada güneşin batışını da izledim. Gayet güzeldi gerçekten. Burada yığınla insan var. Hepsi burada güneşin batışını izlemek için geliyor. Yine bir yandan da e, yine işte ne içmek istiyorlarsa onu alıp yanına çerez falan alıp oturup sohbet muhabbet ediyorlar. Bizim İzmir Kordon'daki gibi veya işte Boztepe dediğimiz şehirlerde olan o yüksek yerlerdeki gibi güzel bir ortam var burada da. Baktığınızda da şu şekilde gün batımını hala izliyoruz. Gün batımından sonra renkler çok güzel bir hal almaya başladı. Eğer bana soracak olursanız ilk gün için e, izlenimlerim nedir diye, zaten hani on ikide falan geldim buraya. Saat ikiden beri, üçten beri geziyorum. Birçok yerini gezmiş oldum. Ya şehir kesinlikle böyle yürüyerek istediğin her tarafına gidebileceğin şekilde elverişli. Mesafeler birbirine çok uzak değil. Çok çok güzel yerler var böyle. Hem yapı olarak hem o yapının çevresindeki yürüyüş alanları olarak ben gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim yani. Hani Barcelona mimarisiyle buradaki mimarinin biraz daha farklı olduğunu söylemek istiyorum. Ya bunun sebebi de e, hani sonuçta tek bir ülkeler ülke olsalar bile bunlarda da Katalanlar ve diğerleri gibisinden bir ayrım konusu olduğundan dolayı bunlar da o şekilde e, tamamen ayrılar yani. Hatta bu kullandıkları İspanyolcanın e, İspanyolcaya bile etki ettiğini söyleyebilirim size. Hani buralı birkaç arkadaşın söylediğini belirtiyorum burada. Yoksa hani ben onu anlayacak kadar biliyorum diyemem. Seat polis arabaları var. Üstü üstü duruyor gerçekten. Şehir gündüz ayrı güzel, gece ışıklarıyla ayrı bir güzel. Hi. Can I have one this? Also like one ham and cheese.
Eh, do you want a drink?
Uh, no, I'm okay.
Okay.
Could you do heat it up for me?
Eh,
Could you do heat it up for me? The toasted?
yeah, okay, yes. <laughs> Ya no lo le iba a decir nada.
And then one, one of that one as well.
Okay. Y un, y dijo uno más de dos medios.
Y uno, o sea, serían two, ah, one, y toasty.
Just one. Yeah, please. Yeah.
Okay.
O sea, es uno mediano y una empanadilla.
Vale.
İkisi altı buçuk tuttu. Buna da bir seksen verdim.
Önce bunu denemek istedim. Bu şekilde içerisi. O biraz önce bacak olarak gösterdiğim et var diye. Onu işte diliyor, diliyorlar böyle ham diyorlar ya da işte salam tarzı. Şu an sadece yüzde üç şarjım var. Tadı gerçekten güzel. İçi birazcık yağlı. Etinden dolayı o da. Ama onun dışında tadı gerçekten güzel. Şarjım bitmeden şunu da denemek istiyorum. Ondan sonra zaten hostele gideceğim. Telefonumu şarj etmem gerekiyor. Gayet güzel ikisinin de tadı. Yani burada kahvaltı niyetine ya da arada sandviç niyetine gayet güzel gider. İkinci günden günaydın arkadaşlar. Şimdi bir kafeye geldim. Ee, dün çektiğim videoları hafiften bilgisayara atıp daha sonrasında ufak bir edit yapacağım. Daha sonrasında da bugün e, Madrid'de bulunan parkları e, ve bir adet müzeyi gezmeyi planlıyorum.